Kuruyorlar.
Fay kendi gücüyle kaymak üzeredir. Onun üzerine üflesen de kayar.
Deprem üretmeye neredeyse yakınlaşmış bir fayı tetikleyip hani dolu bir bardağa düşen son damla rolünü oynaması için gerekli ekstra bir yönlenme, stres transferi ne kadar biliyor musun?
Yaklaşmış.
Senin arabanın lastiğinin birinin bastığın havanın sekizde biri yetiyor.
O kadar.
Evet.
Yani zaten depremin beklendiği ve enerji birikimi olan fay hatlarında insan müdahalesiyle bir depremi tetiklemek akıldan uzak gözükmüyor.
Sisteme enerji verdiğimiz anda dört ila dört buçuk Richter şiddetinde bir deprem yaşandı. Sebep sonuç gibi görünen bu durum karşısında hayretler içinde kaldık.
Depremden birkaç gün önce bir A B D savaş gemisinin İstanbul Boğazı'nda olması birçok kişiyi kuşkulandırdı. Ancak A B D'ye ait başka savaş gemileri herkesin dikkatinden kaçmıştı. Çünkü depremin gerçekleştiği hafta A B D nükleer uçak gemisi ve onlarca savaş gemisiyle birlikte Akdeniz'de ve daha birçok bölgede tatbikat için bulunuyordu. Bu gemiler yaklaşan bir depremi tetikleyecek teknolojiye sahip mi bilemeyiz. Ancak hiçbir şey yokken dokuz ülkenin terör saldırısı bahanesiyle konsolosluklarını kapattığı ve tam anlamıyla psikolojik harp uyguladığı bir dönemde ülkenin güvenliği için her türlü olasılığı hesaba katmalıyız. Ve depremden önce yedi nokta dört büyüklüğünde deprem olmasını bekleyen FETÖ'cülerin konuşmalarını da yok sayamayız.
Abi yedi nokta dört gerçekleşecek ve hiç kimse kalmayacak abi. Tertemiz olacak abi. Her şey güllük gülistanlık olacak. Anladın mı abi?
Yaşadığımız afetin ne kadar büyük olduğunu konuştuk. Deprem on şehirde hissedildi ve on üç milyondan fazla kişi etkilendi. Yani deprem Almanya büyüklüğünde bir alanda gerçekleşti. Bu büyüklükteki bir enkazın altında yüz binlerce insan varken arama kurtarma ekiplerinin yetersiz kalması doğaldı. Twitter'da birçok hesap Türk ordusunun olaya müdahale etmesini istedi. Bunun neden kolay olmadığını emekli Tümamiral Cihat Yaycı şöyle açıkladı.
Silahlı kuvvetlerde önce kendi birliklerini kontrol eder. Hasar tespiti yapar. Ülkenin güvenliğini sağlamak için bir aksaklık oluşmuş mu ona bakılır. Bu esnada insani yardım ve tahliye harekatları için hazırlık yapılır. Bunun için de zaten insani yardım tugayları var Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Durumu hiç bilmeye, bilmiyorlar. Ya böyle bunlar zannediyor ki gemilerde herkes standart bekliyor. Bütün personeli gemiler limanda bekliyor. Deprem olursa kalkıyorlar ve tak gidiyorlar. Böyle bir şey nerede? Dünyanın neresinde var ya?
Depremi fırsat bilip bize saldıran terör örgütleri varken ordunun hazırlık yapmadan hareket etmesini bekleyemeyiz. Ancak daha yeni askeri darbe yaşamış bir millet olarak dikkat etmemiz gereken şey ise A B D ordusunun iki bin iki yılındaki tatbikatıdır.